Arkadaşlar ben ben Bülent ben Bülent Selçuk. Ben takriben yirmi beş senedir, hatta otuz senedir Ankara'da Tenekeci Saim rahmetli, onun kuşlarını, ondan da Hacı Murat'a geçen aynı kuşları kanını besliyorum. Bunlar dumanlı kirli, kirli, boz dumanlı kirli ve boz kirli atarlar. Hatta zaman zaman da Arap attıkları görülür. Çok değerli kuşlardır. Oyunları, hareketleri, gelişleri, gidişleri, taklaları insanı heyecanlandıran vasıftadır. Ve bu kuşlardan besleyen herkese, herkese ama herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bu kuşların soyunu devam ettiren, ettirmek isteyen herkese de saygılar sunuyorum. Sahip, sahiplenenlerin bu kuşlara iyi bakmalarını, değerlerini iyi bilmelerini, biraz sabretmelerini özellikle, özellikle, özellikle anlatıyorum. Yavruları, uçmaları ve oyuna girmeleri biraz zaman alır. Heyecanlanmayın, biraz bekleyin, sabırlı olun. Dolayısıyla da semeresini mutlaka göreceksiniz. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bu arada bu kuşlardan Antalya Finike'de bulunan Zafer arkadaşıma altı adet, altı tane yani pardon altı çift gönderdim. Hayrını görsün, hayırlı olsun. Hediye ettim ona ve de dolayısıyla o bu işin devamını sağlayacak. Yine e, bu konuda bizim bu kuşların